Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tuzlu kurabiye tarifi yapacağız. Kabımıza iki yüz elli gram margarin, bir yemek kaşığı sıvı yağ, üç yemek kaşığı toz şeker ilave edip bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Ve ardından bir paket kabartma tozu ilave ediyoruz. Ve iyice yoğuruyoruz. Ve üç su bardağı un ilave ediyoruz. Yavaşça yoğurarak. Ve şimdi şekil verme aşamasına geçebiliriz. Üzeri için bir adet yumurta sarısı sürüp süslemek için susam veya çörek otu kullanabilirsiniz. Önceden ısıtılmış fırında yüz altmış derecede yirmi beş dakikada pişirebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomuz sonuna kadar geldiyseniz abone olup zili açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkürler.